Arkadaşlar dikkat edin, homojen karışımdır. Çelik e, de bir homojen karışımdır. Katı katı e, ne yapar? Alaşımları oluşturur arkadaşlar. Metallerin yapmış olduğu homojen karışım. Şimdi karışımlarla ilgili formüllerle e, formül ya da sembollerle gösterilen, bu formül sembollerle gösterilen arkadaşlar e, element ve bileşik karışımlar göstermez. Yani karışımların bir formülü, bir sembolü yoktur. Bu nedir? Yanlış. Homojen ve heterojen, evet, karışım özelliği ayrılmasıdır. Saf maddedir diyor. Hayır, karışımlar saf madde değildir. Yine saf madde hangileridir? Element ve bileşik. Bu nedir? Yanlış. Doğru cevap iki diyoruz. Şimdi yukarıda verilenlerden hangileri homojen karışımların özelliklerindendir diyor. Çözücü ve çözünen bileşenlerden oluşma. Evet, homojen karışımlarda çözücü ve çözünen yer almaktadır arkadaşlar. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılır. Çünkü bütün karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrıştırılmaktadır. Sabit ve e, şunu doğru yapalım, doğru diyelim. Sabit erime ve kaynama noktasına sahip olma diyor. Bu bileşik ve elementlerin özellikleri arkadaşlar. E, karışımlar sabit erime ve kaynama noktasına sahip değiller. Bu nedir? Yanlıştır. Yani bir ve iki nedir? Doğru cevaptır. Evet, aşağıdakilerden hangisi heterojen karışımdır diyor. Tuzlu su homojen, şekerli su homojen, çelik de aynı demiştim homojen. Ama süt nedir arkadaşlar? Heterojen karışımdır. Evet, yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi çözeltidir diyor. Kan heterojen bir karışım. Çözelti demek arkadaşlar homojen karışım olduğunu söyler. Ketçap nedir? Homojen karışım değildir. Heterojen karışımdır. Şerbet arkadaşlar şekerli su. Şerbet. Bu nedir? Ee, homojen karışımdır. Yani çözeltidir. Biz bunu işaretliyoruz. Kolonya aynı şekilde homojen karışımdır. Bakır ise arkadaşlar element, bir karışım değildir bakır. Bu da değildir diyoruz. Yani e, e, bakır saf madde, yani elementtir arkadaşlar. Karışımla hiç alakası yok. O zaman şerbet ile kolonya nedir? Doğru cevaplardır. Kaç tanesi diyor? İki tane doğru cevabımız var. Şimdi çözeltilerle ilgili homojen karışımlardır. Evet doğru. Çözeltilerin diğer adı homojen karışımdır. Bileşenler arasında on nanometreden daha az mesafe bulunur. Evet bu da doğrudur arkadaşlar. Çözelti olduğu için. Kütlesi bileşenlerin kütleleri toplamına eşittir arkadaşlar. Zaten biz ne diyoruz? Çözelti kütlesi diyoruz arkadaşlar. Yani bileşenler nelerdir? Çözücü ve çözünen. Bunların toplamı ne verir bize? Kütlesini verir. Bu da nedir? Doğru cevaptır. Şimdi asit ve bazların tepkimeleri. Bu biraz kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Önemli. E, çünkü T Y T'de ve A Y T'de sorulan sorulardan e, buradan gelebiliyor. O yüzden dikkatlice dinleyin. Metallerle, asit ve metallerle tepkimeleri arkadaşlar. Şimdi metaller elektron verme eğilimi nedir? Göre sınıflandırılır arkadaşlar. Mesela şurada bir hidrojen olsun. Tamam mı? Ortada hidrojen olsun. Burada mesela bazı metaller yazacağım ben size. Sodyum yazalım. Sodyum. Tabii yazarsak. Sodyum. Potasyum yazalım.
Magnezyum yazalım. Yazar da yazarız. Kalsiyum yazalım. Metallerden bazılarını yazıyorum arkadaşlar. Burasında hidrojen olduğunu, orta hidrojen olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hidrojenden daha fazla elektron verme eğilimi fazla ise ne diyoruz? Aktif metaller. Yani hidrojenden fazla ise elektron vermesi aktif metal. Aktif metal. Yani tek metallerin değil. Demir var. Bir sürü sayabilirsiniz arkadaşlar. Alüminyum var. Aktif metal. Bunlar bizim aktif metallerimiz. Hidrojenden aşağıya doğru olanlar arkadaşlar. Mesela hangileri? Bakır. üç tane var arkadaşlar. Bakır, gümüş. üç tane var. Bunlar arkadaşlar elektron verme eğilimleri az arkadaşlar. Demek ki bu biz bu üçüne yarı soy metal diyoruz. Yarı soy. Yarı soy metal. Bir de bizim soy metallerimiz var arkadaşlar. Bunların iki tane var onların da. Platin ve altın. Tam soy. Bunların elektron verme eğilimleri az arkadaşlar. Platin ve altın. Bu da tam soy metaller. Tam soy. Şimdi arkadaşlar aktif metaller dediğim gibi daha fazla olan elektron verme eğilimi daha fazla olan metallere biz ne diyoruz? Aktif metal diyoruz. Şu üçü yarı soy metal, e, platin ve altın ise metal. Yani bunu nasıl ezberleyebilirsiniz? Bunun beş tanesinin dışındaki bütün metallere biz ne diyebiliyoruz o zaman? Aktif metal diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aktif metali mesela e, cetvelde nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Biz metaller nereden neredeydi arkadaşlar? Periyodik cetvelde solda değil mi? Solda bulunuyor. Bu oku takip ettiğiniz zaman arkadaşlar metalik özellik artar. Bakın aynı periyotta nereden nereye? Sağdan sola doğru, yukarı aşağı doğru metalik özellik. Çünkü bizim metalin bulunduğu yerde o gösterilen kısım metaller nerede bulunuyorsa o arkadaşlar. Metalik özellik bu şekilde artıyor. Yani elektron verme isteği. Şimdi benim aktif metalimi yazdım. Ben birkaç tane örnek verdim size. Aktif metaller tepkimeye girer arkadaşlar. Ve asitlerin tümüyle tepkime ve tepkime girdiği zaman H iki gazı açığa çıkar. Çok önemli. H iki gazı. Tuz ve H iki gazı açığa çıkar. Gazlardan çok sararlar. Çünkü gazı çıkartır. O yüzden önemli. H iki gazı açığa. Evet, şimdi benim söylediğim şeyi reaksiyon olarak gösteriyorum. Şimdi magnezyum ne arkadaşlar? Aktif metal. Aktif metal demiştim. Asitlerle tepkimeye girer. Gazı yazdık arkadaşlar. Ne olacak? Tuz ve ben diyorum ki hidrojen gazı açığa çıkacak. O zaman magnezyum sülfat H iki gazı açığa çıktı. Şimdi kalsiyum arkadaşlar. Kalsiyum da aktif metal. Nitrik asit nedir? Asit. Asitlerle ne de ne girer?
Tuz ve su, e, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Bakın. Şimdi tuzumuzu nasıl? Kalsiyum nitrat anyonu. Bakın nitrat anyonu. Ben biliyorum ki kalsiyumun kaç yüke sahip olduğu artı iki. Nereden biliyorum? Çünkü iki A grubunda bulunuyor kalsiyum. Artı iki yüküne sahip. Nitrat anyonu ise dördüncü sınıftan biliyorsunuz eksi bir. Bunlar çarpıldığımız zaman kalsiyum artı ikisi nereye geçer arkadaşlar? Nitratın kökünün altına geçer. Yani bu şekilde tepkimeyi ne yapabiliyoruz? İki tane hidrojen gazı var arkadaşlar. Ben eşitlediğim zaman, dikkat edin, eşitlediğim zaman buradaki iki tane nitrat olduğu için başına ne yazmam lazım? iki yazmam lazım. Benim kaç çıkıyor hidrojen gazı? Bu şekilde bir mol şeklinde açığa çıkıyor. Şimdi buna bakalım. Sodyum ne? Aktif metal, hidrojen klorür. Ben biliyorum ki aktif metallerle asitler ne yapar? E, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkart. E, sodyum klorür ve hidrojen e, gazı çıkartıyor. Ama bir tane atom olduğu için baş başına ne yazmam lazım? Bir hidrojen atom olabilmesi için bir bölü iki şeklinde eşitliyorum. Evet, potasyum, potasyum fosfatla yani e, fosforik asit tepkimeye girmiş. Evet, buraya baktığımızda hemen potasyum fosfat aldık arkadaşlar. Benim ben biliyorum ki fosfatın yükünün, anyon yükünün dokuzuncu sınıfta eksi üç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Potasyum nedir zaten? Bir A grubu elementleridir. Bunlar çarpıldığımız zaman buradaki eksi üç'e geçer arkadaşlar. Potasyum altına geçer. Yaptığımız için. Sonra potasyum üç tane olduğu için başına üç yazıyoruz arkadaşlar. Burada başka eşleştirecek bir şey yok. Sonra gazı açığa çıktığını biliyorum. E, gazı e, bunun da üç tane var. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? üç yapabilmem için baş katsayısını üç bölü iki ile ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. ikiler giderse ne olur? Hidrojen gazı üç tane atomdan oluşmuş olur. Yani reaksiyonu ne yapmış olduk? Eşitlik. Evet, şimdi magnezyuma bakıyoruz. Magnezyum da aktif bir metaldir. Aktif metal yine fosforik asitle tepkimeye giriyor. Ben magnezyumu biliyorum iki A grubunda olduğunu, yani artı iki yüküne sahip arkadaşlar magnezyum. E, fosfat demin söylemiştim. Eksi üçtü arkadaşlar yüküne sahipti. E, bunları ben çaprazladığım zaman buradaki üç nereye geçecek? Altına geçecek. Buradaki iki nereye geçecek? Fosfat kökünün altına geçecek arkadaşlar. Fosfat kaç tane var arkadaşlar? iki tane. iki yazdım ben. Magnezyum üç tane atomdan oluşmuş. üç yazdım. O zaman şimdi hidrojen gazı açığa çıktı biliyorum. Ee, o zaman eşit olması için iki kere üç altı hidrojen. Başına ne yazmam lazım? üç yazmam lazım ki üç kere iki altı etsin. Şimdi burada ne öğrendim arkadaşlar? Ben aktif metalle e, asitler tepkimeye giriyor. Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Yani aktif metalin asitle tepkimesi hidrojen gazı açığa çıktığını bilmem gerekiyor. E, peki diyeceksin ki demin de söyledim ben size, aktif metalleri ezberlemenize gerek yok. Benim beş tane metalimi bileyim. Bunlar nedir? Civa, gümüş, bakır, altın ve platin. Bu haricindekileri hepsine biz ne diyoruz? Aktif metal diyoruz arkadaşlar. Bakayım durumunuz. Hala iki kişiyiz. <laughs> Şimdi elektron verme eğilimi hidrojenden küçük olan elementlere soy metaller, aktif olmayan metaller dedik. Burada iki kısımda soy metalleri gördük. Bir yarı soy metaller. Bu yarı soy metaller neydi? Gümüş, bakır, cıva şeklinde. Tam soy metaller ise altın ve platin şeklinde ne demiştim? Söylemiştim. Şimdi yarı soy metaller şu üçü arkadaşlar diyeceksiniz bunlar tepkimeye girmez mi? Bunlar da asitlerle tepkimeye giriyor. Ama benim asitimin şartı arkadaşlar oksijenli asit olması lazım. Yani oksijen atomuna, atomuna sahip olan asitlerle tepkimeye girer arkadaşlar. Ee, tam soy metaller ise hiçbir e, asitle tepkimeye girmez. Yani altın ve platin sadece belki dokuzuncu sınıfta e, görmüşsünüzdür kimya biliminde e, kral suyuyla tepkime girer. Onun dışında girmezler arkadaşlar. Şimdi bu tepkimelerde ise bizim açığa çıkan e, gazları söyleyeceğim arkadaşlar. Birazdan göstereceğim size. Evet, şimdi bakır. Demin dediğim gibi bunlar neydi? Yarı soy metaldi. Bakır yarı soy metaldi. Gümüş yarı soy metaldi. Bir de cıva neydi? Yarı soy metaldi arkadaşlar. Şimdi bakırı ben ne dedim? Asitlerle girecek ama oksijen atomuna sahip asitler arkadaşlar. Bak oksijen atomuna sahip ne var? Sülfürik asit. Yani bakır neyle? Sülfürik, sülfürik asitle tepkime verir. Şimdi ben ne yapacağım? Bakırla sülfat tuz oluşacak arkadaşlar. S O dörtten, e, S, S O dörtten kaynaklı yani sülfat anyonundan kaynaklı S O iki gazı çıkar arkadaşlar. Ve su çıkar arkadaşlar. Bunların gazları, çıkış gazı farklıdır. Bakın çok önemli. Bize çıkış gazlarını soruyorlar. Bizim aktif metallerle hidrojen gazı çıkıyor derseniz. Ama bu sülfürik asitle yarı soy metallerde sülfattan dolayı S O iki gazı çıkıyor arkadaşlar. Bu şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunlar önemli çünkü çıkan gazları bize bunlar da çok soruyor. Şimdi bakıra bakır, bakır yarı soy metal olduğunu biliyorum. Hidrojen klorürle tepkime vermez. Çünkü benim asitim oksijen atomuna sahip bir asit değil. Ne yapıyor? Tepkime vermiyor arkadaşlar. Şimdi gümüşe bakıyoruz. Gümüş yarı soy metal. Bir üç tane var diye. Bakır, gümüş ve diye. E, nitrik asite bakalım. Oksijen atomumuz var. E, tepkime girer arkadaşlar. Demek ki bunun çıkardığı gaz farklı. Gümüş nitrat yazıyoruz. N O gazı çıkıyor arkadaşlar. Yani azot monoksit gazı çıkıyor. Tek bu gaz çıkmaz arkadaşlar. Bir tane daha gazı var bizim mesela. N O iki gazı da çıkabilir. Fark etmez. İkisi de çıkabilir arkadaşlar. İki gazı da çıktığını bilseniz yeterli. Size bunu soruyor zaten. Yani bu asit tepkimeye girdiği zaman N O ve, ve N O iki gazı mı çıkıyor? Siz bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi N O gazı çıktı ve yine su oluştu. Şimdi gümüşe baktık. Hidrojen bromürle tepki sokuyor arkadaşlar. Yarı soy metal olduğunu söylemiştim. Yarı soy metal ne yapar? Oksijenli asitle tepkime girmesi lazım. Ne yapıyor? Bu tepkime vermez diyoruz. Evet, baktık. Ah bakalım asitimizde oksijen atomu var. Demek ki oksijenli atomla tepkimeye girecek. N O üçten dolayı ya N O gazı çıkacak ya N O iki gazı çıkacak. Yani ikisi de çıkar arkadaşlar. Cıva, nitrat yazıyoruz yani tuz artı iki tane su şeklinde ne yapıyoruz? Yazabiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu kısmı anladınız. Bu kısım önemli çünkü. Yani sülfürik asitle girdiği soy metaller S O iki gazı açığa çıkıyor. E, nitrat yani e, nitrik asitle tepkimeye girdiği zaman ise nitrattan dolayı arkadaşlar N O veya N O iki gazı açığa çıkıyor. Yarı soy metaller, bunu bileceksiniz. Ama aktif metaller çıkan gaz hidrojen gazıdır diyoruz. Şimdi daha sonra var. Altın platin demiştim. Bu e, oksijen veya oksijensiz asitlerle tepkimeye girmiyor. Sadece girdiği, e, girdiği asitler kral suyu dediğimiz asitler ne yapıyor? Tepkime veriyor. Kral suyunu size sormazlar arkadaşlar. Çünkü biz genellikle altın ve platinin ne diyoruz? Asitlerle tepkimeye girmez diyoruz. Evet, buna bakalım. Şimdi bizim e, metaller amfoter özellik gösterir diyor. E, bunlar bizim amfoter metal, metallerimiz. Bunları ben nasıl kodlamıştım? Sana aldım. Onları çarık mı zannettin? Bir de içine ne yapıyoruz? Berilyumu koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl? Sana aldım. Sana aldım. Pabuçları çarık mı zannettin? Berilyumu koyuyoruz. Evet, amfoter metallerdir arkadaşlar. Bu amfoter metaller hem asitlerle hem de kuvvetli bazlar ne yapar arkadaşlar? Bakın çok önemli. Hem asitler, yani hem asitlerle, asitlerle tepkimeye girdiğini söylüyor. Hem de kuvvetli baz, yani kuvvetli bazın kuvvetli olması lazım bunlarla tepkimeye girmesi için. Kuvvetli bazlarla tepkime verir. Böyle biz böyle metaller biz ne diyoruz? Amfoter bir metal diyoruz. Yani bir aktif metal, aktif metallerdir arkadaşlar. Yani sadece aktif metallerin içerisinde e, çünkü benim aktif metallerin sadece asitlerle tepkimeye giriyordu. Ama aktif metallerin içerisinde amfoter metaller var ki bu amfoter metaller ne oluyor? Hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girdiğini söylüyor. Ve benim tekrar ne diyoruz? Biz aktif metallerde olduğu gibi hidrojen gazı açığa çıkıyor. Evet, şimdi benim çinko nedir? Çinko nedir? Aktif metallerden amfoter metal, yani amfoter olduğu için arkadaşlar hem asitle hem bazla tepkimeye girecek. Bakın asit giriyor, bir de neyle? Bazla giriyor. Çinko bromür yazıyoruz ve ben amfoter metallerle aktif metalde olduğu gibi hidrojen gazı açığa çıktığını biliyorum. Sonra B sodyum hidroksit nedir arkadaşlar? Baz, kuvvetli bir bazımızdır. E, bunun e, tuzu biraz daha değişik. Ben size bir kolay yöntemini söyleyeyim. Sodyumu alıyorsunuz ya. Çünkü artı iki sahip arkadaşlar. Artı iki yüküne sahip. Sodyumu yazdıktan sonra çinkoyu yazıyorsunuz arkadaşlar. Çinko artı ikiye sahip olduğu için sodyumun ikiyi yazın arkadaşlar. Bu size sormazlar ama ne olur olmaz diye bilginiz olsun. Oksijeni yerleştiriyorsunuz. Oksijeni de buraya nasıl yazdıysan onun altında iki yazıyorsunuz. Ve aşağı çağırıyor. E, asitlerin tepkisinde sıkıntı yok. Rahatlıkla yazabiliyorsunuz. Bazı tepkisinde biraz zorlanabiliyor öğrenci. Sodyum artı iki yüküne sahip ol, ol, e, çünkü sodyumun altına iki yazıyorsunuz ve iki tane de oksijeni yazdığınız zaman ne yapıyorsunuz? Tuz oluşturulmuş oluyor.
Şimdi asitlerin karbonatlı ve bikarbonatlı bileşiklerle tepkimesi diyor arkadaşlar. Çok zor bir konudur, söyleyeyim size. Karıştırılabilecek bir konudur. Asitlerin karbonatlı ve bikarbonatlı bileşiklerin tepkimesi. Karbonat dediğimiz zaman arkadaşlar bakın gördüğünüz zaman karbondioksit gazı çıktığını düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi karbonatlı bileşikler her zaman için bazik özellik gösteriyordu. Söylemiştim size. Asitlerle tepkimeye girdiği zaman tuz, karbondioksit gazı ve su açığa çıkar. Yani buradaki çıkan gaz neymiş arkadaşlar? Karbondioksit gazı. Karbonattan aklınıza karbonatı gördüğünüz zaman karbonatı ne yapar? Açığa çıktığını aklınızda tutabilirsiniz. Evet, şimdi kalsiyum karbonat. Bu nedir? Özellik gösterir. Karbonattan dolayı bazik özellik. Bazıları ne yapar? Tepkimeye girer. Kalsiyum sülfat tuz oluşuyor arkadaşlar. Tuz oldu. Karbonatı gördüğümüz zaman ise biz karbondioksit gazının çıktığını düşüneceksiniz ve su açığa çıkar diyeceğiz. Evet, şimdi bakın yeni bir karbon arkadaşlar. Demek ki özelliği gösteriyor. O zaman diyeceğiz karbondioksit açığa çıkar diyeceğiz. Sodyum sülfat diyoruz. Tuz oluşuyor ve su açığa çıkar. Evet, buna yeni bakıyoruz. Potasyum karbonat. Gördüğünüz gibi karbonatlı olduğu için biz ne diyoruz? Bazik özellik gösterir diyoruz. Asitle tepkimeye giriyor arkadaşlar. Ne oluşuyor? Potasyum nitrat oluşuyor ve karbonatı gördüğünüz için karbondioksit gazı açar ve su açığa çıkar diyoruz. Bikarbonat asitlerle tepkime girdiği zaman tuz, yine karbondioksit ve su açar diyor. Yani bir şey yok arkadaşlar. Sodyum bikarbonat, bikarbonat, sodyum bikarbonat bazik özellik gösterir. Hidrojen klorürle tepkimeye girince karbondioksit gazı çıkar, su açığa çıkar. Ve tuz, sodyum klorür şeklinde tuzumuz çıkar. Yine aynı şekilde potasyum bikarbonata bakıyoruz arkadaşlar. Asitle tepkimeye sokuyoruz. Potasyum sülfat tuzu açığa çıkıyor. Ve karbonat olduğu için ben karbondioksit gazı çıkacağını bileceğim. Artı su açığa çıkar diyeceğim. Genellikle bize gazları sorarlar arkadaşlar. Şu gaz açığa çıkar diye bu bilgiyi bilmenizde fayda vardır. Asitlerin metal oksitlerle, amfoter metal oksitlerle tepkimesi diyor. Metallerin oksitleri genel olarak bazik özellik gösterir. Ben demiştim zaten metal oksitler ne özelliği gösteriyor? Bazik özellik gösterir. E, bazik özellik gösterirse ben kimle tepkimeye gireceğim tabii ki asitlerle. Ve ne çıkacak o açığa? Tuz ve su çıkacak. Evet, burası magnezyum oksit. Magnezyum e, nedir? Metaldir. E, metal oksitler nedir? Bazik özellik gösterir. Yani bu bir bazdır. Baz ne yapacak? Asitle tepkimeye giriyor. Tuz ve su açığa çıkıyor. Magnezyum bromür tuzu ve ne oldu? Su açığa çıktı. Çünkü nedir? Nötrleşme tepkimesi arkadaşlar. O yüzden. Kalsiyum oksit yine metal oksit arkadaşlar ve asitle fosforik, e, karbonik, karbonik asitle tepkimeye giriyor. Kalsiyum karbonat tuzu oluşuyor ve ne, nedir arkadaşlar? Su oluşuyor. Tuz ve su oluşuyor. Evet, potasyum oksit, potasyum metal oksit olduğu için arkadaşlar metal oksitler bazik özelliği gösteriyor. Diğeri asittir arkadaşlar. Bu asitle ne yapıyor arkadaşlar? Tuz oluşturuyor ve su açığa çıkartıyor.
Evet, şimdi yarı soy metaller ve tam soy metaller oksijensiz asitler ile tepkime vermez demiştik. Bunu baştan söylemiştik. Yani ne yapması lazım? Oksijenli asit tepkimeye giriyor. Yani, ya mesela bunlar sülfürik asit ya da nitrik asit gibi oksijene sahip olan asit demektedir. Bu metal oksitleri ise ama metal oksit olduğu zaman arkadaşlar bakın metal oksit yani benim yarı soy metal oksit olduğu zaman bunlar e, tabii ki asitlerle tepkimeye giriyor. Yani benim metal tek metal olduğu zaman girmiyordu. Ama benim oksit olduğu zaman metal oksite sahip olduğu için kendisi basit özelliği gösterir. Ne yapıyor? Asit tepkimeye giriyor, giriyor, tuz ve açığa çıkartıyor, su açığa çıkartıyor. Aynı şekilde bu da metal oksit çünkü civa, civa nedir? Metaldir. Oksijenle ne yapıyor? Metal oksit oluşuyor. Yani basit özellik gösteriyor. Birisi asit olduğu zaman tuz ve su açığa çıkartıyor arkadaşlar. Evet, şimdi amfoter metallerin oksitleri hem asitlerle hem de kuvvetli bazla tepkimeye girer. Tepkime sonunda tuz ve su açığa çıkar. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar alüminyum demiştim. E, amfoter metalde amfoter metal ne yapıyordu? Hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyordu arkadaşlar. Oksitli bileşikleri de aynı şekilde gördüğünüz gibi oksit asitle tepkimeye giriyor. Alüminyum nitrat oluşuyor, tuzu ve su açığa çıkartıyor. Burası da alüminyum oksit asit tepkimeye girdiği gibi baz ile de tepkimeye giriyor. Bu baz ile tepkimesini ben daha değişik olduğunu söylemiştim. Nasıl yazıyoruz? Potasyumu yazıyoruz arkadaşlar. Alüminyumu yanına alıyoruz. Alüminyumu ben biliyorum ki alüminyum artı üç yüküne sahip. Ben buradaki artı üç yükünü potasyum altına yazıyorum arkadaşlar. Oksijenin altına da aynı sayıyı üç atomunu yerleştiriyorum. Ee, ne oluşturuyorum? Tuz ve su oluşturuyorum. Asitle olan tepkimesi kolay. Demin de söylemiştim. Baz o ile tepkimesi bu şekilde kendinize e, e, düşünürseniz daha rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Demek ki benim amfoter metallerin oksitleri de hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla ne yapıyor arkadaşlar? Rahatlıkla tepkimeye giriyor. Ve tuz ve su oluşturuyor. Evet, ben burada kalalım, notta kalalım diyelim.